Arkadaşlar çok az kaldı. Öldün kanka. Ben şuraya bir tane vurayım. Sen de öldün kanka.
Arkadaşlar merhaba.
Onu nasıl alabilirim bilmiyorum. Seni şöyle bitirsem. Bir de sana şöyle birazcık vursam.
Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki ben yeni bir giriş yapmıştım.
Allah'ım ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim.
Ve onu artık yapmayacağım.
Abone olursanız şimdi pembe çıkıyor. Bence abone olabilirsiniz. Bence olabilirsiniz arkadaşlar. Bence olun abone. Çok az kaldı.
Evet, yapmayacağım.
Canlı yayında 1.1 milyon olmamız yok mu?
Çünkü ben artık bundan yapmaya devam edeceğim.
Canlı yayında olmamız yok mu arkadaşlar?
Ve arkadaşlar
Sen bir sıkış orada.
devam edecek o öyle videolar.
Galiba maçı kaybettik ama bu bir sıkıntı değil abi. Şu an üzülmüyorum. Çünkü sinirlisin biliriz aga.
Mesela öyle gerektiren videolar devam edecek ama yakında.
Şu an kaybettiğime zerre üzülmüyorum.
Bir bonetale girelim.
Çok çok az kaldı.
Arkadaşlar girdik şu anda.
Arkadaşlar bakın 43 dakika sonra 43 dakika sonra yeni sezon geliyor. 43 dakika sonra yeni sezon geliyor ve yeni sezonda
Şuradan bir bakalım. Shop.
alacağız. Alacağız artık. Artık Albay Ruffs fullenecek.
Buy items.
Çok az kaldı aga. Vallahi heyecan bastı artık.
Activities. Ha, tamam.
Ahmet Özgür Aykırı da abone olmuş, hoş geldin.
Bunlar aktiviteymiş.
İsimleriniz çıkmıyor olabilir.
Arkadaşlar bir benim proluğumu göstereyim.
Bazen bug'a giriyor burası. İsminiz çıkmıyorsa 10 dakika veya 20 dakika sonra çıkıyor. Bu bir sıkıntı değildir bence. Hemen çıkmıyor isminiz mesela. Bazen bug'a giriyor. O kadar fazla abone geliyor ki bazen. Arda Kurt Bey ise kanala üye olmuş, hoş geldin. Nasıl bir üyelik aldım bilmiyorum, bakayım. Halk grubuna üye olmuş, çok güzel. Teşekkür ederim. İsminiz çıkmadıysa birazcık bekleyin, hemen çıkar yani. Pek sıkıntı değil. Abone olanların ismi orada çıkıyor zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz beni. Salih İsmail Tüfekçi.
What? Hı, tamam. Bir dakikada geçeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Aa, ne oldu? Aa, sen beni bağışlıyor mu canım? Birkaç dakika sonra olacak artık.
Hoş geldin aga sen de. Sen de hoş geldin. 17.643 beğeni oldu, 20.000 beğeni olmak üzere.
Şu an
Çok iyi. Arkadaşlar çıkıyor bu arada da hemen çıkmıyor, bazen bug'a giriyor. Çünkü biliyorsunuz YouTube bazen sıkıntılı bir sisteme meydana gelebiliyor. YouTube'da bazen sıkıntılı bir sistem olabiliyor. Galiba gene bug'a girmiş. Bazen bug'a giriyor. Çıkmazsa 10 dakika sonra çıkıyor yani. Pek şey yapmayın. Emin olun çıkacak yani. En de sonunda çıkıyor. Rahat olun arkadaşlar. Mesela bu adamlar mesela bir saat önce de abone olmuş olabilir. Bilmiyorum. Ama abone olanların isimleri genellikle orada çıkıyor.
bam diye bitirdik. Arkadaşlar bir dakikada bitirdik.
Biz bunları bayağı yeneriz. Biz sizi bayağı yeneriz bu arada. Biz sizi bayağı bir yeneriz.
Bunun şerefine 10.000 like, yani 20 like atabilirsiniz.
Biz sizi bayağı bir yeneriz aga. Biz sizi bayağı. Dostluk. Dostluk kurmaya bence gerek yok. Maç kasmak, kupa kasmak daha mantıklı.
20 like atarsanız bundan sonra videolar gerekli zamanlarda öyle videolar olacak.
Çünkü Albay Ruffs gelmek üzere. Albay Ruffs'ın gelmek üzere olduğu için maç kasmak bana daha mantıklı. Kupa kasmak daha mantıklı. Siz neden bu kadar kötü oynuyorsunuz kanka?
Yani kardeşimle vs de atabilirim.
Düşman takım kötü oynuyor bu arada.
Among Us videoları da gelebilir.
Bence biz bayağı sağlam oynuyoruz. Bu arada 18.000 beğeni olmuş.
Yani isterseniz atabilirim.
18.000 beğeni olmuş. Sizi seviyorum aga. Sizi seviyorum. Dostluk kuruyor.
Yorumlara yazın.
Tam dostluğa geçiyorum şimdi arkadaşlar.
Merhaba.
Hoşçakalın.
Git kanka oradan. Oradan git kanka. Çok iyi.